Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, sayıdan Among Us yapacağız. Nasıl diyebilirsiniz? on dokuzdan Among Us yapacağız. Ay, ekran bulanık. Dur. Ek- ekran bulanık. Heh. Neden bulanık? Hayda. Neyse. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane bir, bir tane de dokuz çizeceksiniz. Dokuzunuz ne kadar güzelse o kadar iyi olabilir. Bakın arkadaşlar, şimdi şuraya M yapıyoruz. Şurada bir boşluk kalmış. Tamam. B yaptık mı? Sonra da şurayı kafasını getiriyoruz. Şurası da çatısı, zaten herkes bilir. Ama siz çatıyı silip biri ucunu şurasını silip buraya yapabilir. Ya buralara yapabilirsiniz işte. Dur. Çok iyi olmadı. Şöyle de yapalım. Ha. Ya benimki böyle bir Among Us oldu. Siz de on dokuzdan on dokuzdan yapabilirsiniz. Bu videomun amacı ee, yani sayılardan sizi şey yapmanız. Hayvanlar yapmakta zorlanıyoruz. Mesela sekizden bir şey yapılıyordu. Neydi o? Yatay sekizden. Bir şey yapılıyordu ama şöyle balık mı yapılıyordu acaba? Neyse işte bir şeyler yapılıyor. Bu adama benzet. Neyse işte arkadaşlar o dokuzdan böyle Among Us yapılıyor. Bilmenizi istedim. Hadi bay bay. Ha, like'ınızı alırım ona göre. Like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar bilgi öğreniyoruz yani ya. Siz de bir zahmet beğenin. Ha, benim bu bilgiyi araştırmam çok zor. Sizin bunu yapmanız çok kolay. Tıklıyorsun, bitiyor. Ondan sonra şöyle. Şöyle şöyle. Aa bak, bitti. Bacakları yamuk mu oldu biraz? Değil mi? Bacakları yamuk oldu. Şöyle. Bak, oturan Among Us yaptım. Koltukta Among Us'lar ayakta mı oturuyordu arkadaşlar? Bence en iyisi kafes olsun. Neyse, hadi bay bay.